Merhaba arkadaşlar, ben bu videoda Türkiye ile Avrupa Birliği ülkelerini biraz karşılaştıracağım. Nedeni çünkü bizim ülkedeki insanlar Avrupa'nın çok iyi olduğunu, Türkiye'nin çok kötü olduğunu söylüyor ekonomik olarak. Bu gerçekten doğru. Ee, Avrupa ekonomik olarak Türkiye'den çok daha iyi. Özellikle enflasyon düşük, maaşlar yüksek Türkiye'ye göre. Türkiye ise Avrupa'ya göre maaşlar düşük, enflasyon yüksek. Ama biz bu, buradan şikayet etmeyeceğiz. Biz bunu nasıl kendi lehimize çevireceğiz? Buna bakacağız ve bunu kendi lehimize çevirebiliriz arkadaşlar. Burada sadece aklımızı kullanacağız. Biraz ekonomik, biraz dünyadaki gelişmelerden haberdar olacağız. Ben bunu iki örnekle açıklayacağım size arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında benim bir tane arkadaşım kendisine ve eşine iPhone alacağı yerde biraz da bankadan kredi çekiyor, gidiyor bir tane ev alıyor. Yani şöyle söyleyeyim, o zaman kendisine ve eşine iPhone alacağı zaman otuz beş bin T L yapıyor. Arkadaşım bunu yapmıyor, gidiyor bankadan seksen doksan bin lira para çekiyor. Yani evi yüz otuz yüz otuz beş bin T L alıyor. Şu andaki evin değeri yaklaşık olarak iki milyon ve arkadaşım dört yılda bu evden kira alıyor. Yani şunu söylüyorum, adam parasını neredeyse dört yılda yirmiye katlamış, kiralar hariç. Onun dışında başka bir örnek vereyim. Arsa alan arkadaş, üç yıl önce arkadaşım arsa almış yirmi beş bin T L. Şu an o arsanın değeri dokuz yüz bin veya bir milyon civarı. Yani baktığımızda parasını neredeyse otuz beş kat arttırmış. Sadece üç yılda, dört yılda. Yani şunu söylüyorum. Aslında Türkiye yatırım açısından fırsatlar ülkesi. Yani sen bunu Avrupa'da yapamazsın. Yani bir evi, bir arsayı alıp yirmi kat, kırk kat paranı arttıramazsın. En fazla bir iki kat arttırabilirsin. Ama Türkiye'de bunu yapabilir. Paranı yirmi kat, otuz kat, kırk kat arttırabilirsin. Olaylara bu, bu pencereden bakmanız lazım arkadaşlar.